Yüreğinizde taşıyorsunuz. Söylediğiniz her cümle çok değerli. E, tabii Remzi ile biz e, Erzincan'da öğretmenlik yaptığı dönemden beri tanışıyorduk. Aslında o zaman yazarlığı belki yazıyordu ama çok fazla değildi. E, ilk kitabı yazdığında da aslında e, hayranlıkla okumuştum. E, belki bölgeyi de çok iyi biliyor olmamızdan kaynaklıydı. E, kadının önemini ne kadar değerli olduğunu toplumumuzda, inancımızın veyahut da e, insani ilişkilerin aslında inanca bağlı olarak ne kadar değerli olduğunu inanılmaz bir şekilde e, ilmek ilmek işlemişti diyebilirim. E, bir diğeri de aslında hep e, romanlarında bahsettiği yukarıda bir şey vardır. Belki köylerimiz hepsi çok iyi bilir. Kemeri Kalay diye bir nokta vardır. Ve kitapların her noktasında mutlaka oradan gözlemleyerek. Aslında çok iyi bir gözlemciydi. E, çok e, derinlikleri olan duyguları çok ciddi. Yani toplumun e, ilmek ilmek işlemişti diyebilirim. O Kemeri Kalay'ın üzerinden hep bakarak yazdığını söylüyordu. Gözlemlediğini yazmıştı. E, ben umut ediyorum ki oradan bizi izliyordur şimdi. E, ben e, tabii ailenin ve Dersimli Yazarlar Birliği'nin öyle bir önerisi olmuştu. E, biz oy birliğiyle geçti. Yani bizim değer verdiğimiz, önemsediğimiz, e, mutlaka hepiniz çok çok değerlisiniz. E, bize de belki ilçemizden olmasından kaynaklı e, arkadaşlarımız da hiçbiri de itiraz etmedi. Bir sokağa ismini verdik. E, bugün orada da bir olmadı bir araya geliriz. E, akşam da tekrar e, Kült, e, Cemal Süreya Kültür ve Bellek Evi'nde e, dostlarıyla bir araya geleceğiz. E, siz değerli halkımız da tekrar uygun olan gelirse mutlu oluruz. E, ben burada bulunduğunuz için, e, beraber olduğumuz için e, çok teşekkür ediyorum tekrar. E, ben de öldüğüne inanmıyorum. Yüreğimizde yaşayacaktır. Kitaplarıyla yaşayacaktır, resimleriyle yaşayacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Nano kistene, na hukmato teres o. Çin o ma Çin de çira mireme, no çi îs o? Hudud o şindorê ma nîyo, no zulum o, zulimo de pîs o. Gitme Hıdır'ım, oraya gitme. Seni kandırıp götürüp öldürtecek bu teres hükümet. Çin'de Maçin'de neden ölüyoruz? Bu ne iştir? Hudut ve sınırımız yok buralarda. Bu zulümdür, pis zulümdür.
Xabo vera sona raye Xıdıreme cigeramı. Xabo vera sona raye Xıdıreme cigeramı. Tudma bervena dana horo koramoye. Xıdıreme cigeramı Xıdıreme. Tudma bervena dana horo koramoye. Xıdıreme cigeramı Xıdıreme. Meso meso Xıdıreme kore meso. Meso meso Xıdıreme kore meso. Xapneno beno dano kistene na hukmatu tereso. Xıdıreme cigeramı Xıdıreme. Xapneno beno dano kistene na hukmatu tereso. Xıdıreme cigeramı Dilem yane yane, yemini şevki sebe ucane, emser virane, emser girane, hadro vayro vayro. Yadlo, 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 sıra marerone, yatsına Hızır'ın, marame kuye duri. Haydeme koronu vano hey hey hey. Boşta tore kıra budano tebeyi. Haydeme koronu vano hey hey hey. Boşta ostore kıra budano tebeyi. Koronu vano hay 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 hay. İfo bizzat biyo fotora deste şuaniye manu dayı manu dayı. Koronu vano hay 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 hay. İfo bizzat biyo fotora deste şuaniye manu dayı manu dayı.